Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. 2022 Bilgi Sarmal AYT Matematik kitap çözümleriyle devam ediyoruz. 7. bölümün Sarmal Test 6. testi yani son testindeyiz. Bu testle arkadaşlar limit ve süreklilik bölümünü bitirip bir sonraki videoda artık türeve başlayacağız. Herkes çok bekliyordu. Hepimiz çok heyecanlıyız. Bir an önce türeve geçmek için sabırsızlanıyoruz. Öyleyse bu videoya başlayalım. Bu arada arkadaşlar anlatımı beğeniyorsanız lütfen videolara beğen tuşuna basmayı unutmayın ve kanalımıza da abone olursanız ücretsiz bir şekilde abone oluyorsunuz ve bize destek olmuş oluyorsunuz. Bu da bizi şevke getiriyor. Daha fazla videolar yayınlamaya çalışıyoruz. Daha fazla ekstra şeyler, ekstra düşüncelerimiz, planlarımız oluyor. Önümüzdeki günlerde de zaten çok değişik, çok güzel planlarımız var. İnşallah hayata geçireceğiz bunları da. Haydi bakalım birinci sorudayız. Birinci soruyla başlayalım. 1, 1, 2, 3, 5, 8 diye devam eden efendisine Fibonacci dizisi denir. Buna göre F1, F2, F20'ye kadar olan toplam hangisine eşittir diye soruyor. Hemen başlayalım. F1, F2 elde etmek için F3'ü yazmamız yeterli. F1 artı F2'dir. Peki F4 ile devam edersek bu da F2 artı F3'ün toplamıdır. F5 ile devam edersek bu da F3 artı F4'tür. Ve F ne lazım bize? 19, 20 lazım. 19, F19 artı F20'yi veren şey de F21'dir. Bunu da yazdık. F22'yi devam ettirirsek bu da 2 küçüğü yani F20'den başlıyor ve 1 küçüğü F21'e kadar geliyor. Bunları biz taraf tarafa toplarsak ne gelir gençler? Bakıyoruz. F3 gitti, F4 gitti, F5 şöyle şöyle gidecek. Demek ki arkadaşlar şu gidecek. F21 ile birbirini götürecek. Ne kalıyor? Sol tarafta F22, sağ tarafta da F1, F2, F2, F3 diye devam ediyor. 2 tane F1 var. F1, pardon 2 tane F2 var. F2, F2, F3 böyle F20'ye kadar gitti. Şimdi burada bir tane F2 kaldı. Bu F2 de zaten nedir? Bakıyoruz. F1 1, F2 1. Demek ki 1 yazabiliriz. Yani şuraya 1 yazıyorum. Bu durumda da F1, F2, F3, F21 karşıya attığımda F22 eksi 1'e eşit olacaktır. Yani cevabım D şıkkı gelmiş oldu. Şimdi ikinci sorudayız. Eşitliğine göre tanjant x'in değeri hangisidir? Şimdi burada bir eşlenik görüyoruz. Demek ki bu eşlenik çarpımından yola çıkarsak birbiriyle ilişkilendirmemiz gerektiği için bir çarpalım eşlenikleri. Ne geliyor görelim. 2 artı kök 3 buradan 4 eksi 3'ten 1 gelecek. Yani 2 eksi kök 3 çarpı 2 artı kök 3 1 olarak bulundu. Biz buradan 2 artı kök 3'ü yalnız bırakırsak 2 artı kök 3'ü diğerine karşıya attığımızda 1 eksi 2 bölü kök 3 olarak 1 bölü 2 eksi kök 3 olarak yazacağız. Yani şuradaki işlem 2 eksi kök 3 üzeri sinüs x, şöyle 2 eksi kök 3 üzeri sinüs x eşittir. 2 artı kök 3'ü de nasıl yazalım? 2 eksi kök 3 üzeri eksi 1 olarak yazalım. Üstünde de kosinüs x var. O zaman 2 eksi kök 3 üzeri eksi kosinüs x gelecektir. Tabanlar eşit olduğuna göre üstler de birbirine eşit gelir. Dolayısıyla sinüs x eşittir eksi kosinüs x yaptığımızda kosu karşıya aldık. Sinüs x bölü kosinüs x eksi 1'dir. Yani tanjant x'in eksi 1 olduğunu buluruz. Tanjant x'i sorduğu için de cevabım eksi 1 B şıkkı geldi. Evet, üçüncü sorudayız. Kısa kenarı x birim olan dikdörtgen biçimdeki iki özdeş karton şekildeki gibi üst üste konuluyor. Şekildeki gibi kartonlar üst üste konulunca açı alfa ve mavi boyalı bölgenin alanı kosekant alfa olduğuna göre x kaçtır diye soruyor. Başlayalım. Şimdi x birim şuradaki yükseklikte x birim olacak zaten aynısı olduğu için sadece üst üste konulduğunu gösteriyor. Şimdi burada biz mavi bölgenin alanını kosekant alfa olarak verdiği için aslında iki dikdörtgenin karşılıklı olan kenarları birbirine paralel, yani aynı 90 derece olduğu için aynı doğrultuda uzandığı için arkadaşlar bunlar paralel diyebiliriz. O zaman burada bir paralel kenar oluştuğunu görüyorum. Yani taban çarpı yükseklik bana lazım. Zaten yüksekliğim şu anda x olacak. Zaten yüksekliğim belli. Bana taban lazım. O tabana da y diyelim arkadaşlar. Şurası y olsun. Yani şurası da y olsun. Şimdi iç tersten buraya alfa diyorum. Z kuralından buraya da alfa kalır. Buradan da yine z kuralı olacak. Şuradan z kuralından buraya da alfa diyebilirim. Bu zaten 90 derece. Şimdi buradaki y'yi nasıl bulurum? Y'yi şöyle bulurum. Şimdi hipotenüs karşısında y var. Alfa var. O zaman alfa acaba sinüs alfa dersek x'i karşı y'yi de hipotenüs olarak gördüğümüz için x bölü y olarak çekebiliriz. Y eşittir x bölü sinüs alfa demiş olabiliriz. Tamam mı? Y'yi bulduk. X bölü sinüs alfa. X de zaten yüksekliğimizdi. O zaman alana geçebilirim. Alanda x çarpı y olduğu için x çarpı y de x bölü sinüs alfadır. Yani x kare bölü sinüs alfa çıktı. Bu ifadenin neye eşit olduğu? Kosekant alfa eşit olduğu. Yani 1 bölü sinüs alfa eşit olduğu verilmiş. O zaman 1 bölü sinüs alfa yazarsak sinüs alfalar birbirine eşit. X kare 1 ise x buradan 1 gelecektir. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı değil tabii ki. B şıkkı olarak 1 olarak gelmiş olacaktır.
Evet arkadaşlar, 4. sorudayız. Dik koordinat düzleminde bu aralık verilmiş. Fg fonksiyonları verilmiş. A küçüktür B olduğuna göre AB'den küçük bir değer. Buna göre X, Y, Z'yi bulun ve sıralayın demiş. Başlıyorum. G fonksiyonu içerisinde FA yazacağız. Hemen FA'ya bakalım. FA nereye gitmiş? F fonksiyonu mavi olan. Mavi de A, B'ye gitmiş. Yani FA B'dir. Yani GB olarak bulunmuş oldu. Diğerine geldiğimde F içinde FA yazmamız gerekiyor. FA da bakıyorum yine mavi fonksiyon B'ye gitmiş. Yani FB olarak çıktı. Diğerine bakıyorum G bileşke içinde, G bileşkede yani FC'ye bakmam lazım. FC fonksiyonu bakıyorum arkadaşlar. FC'ye giderken F fonksiyonunda C'yi birleştirdiğinde C'ye gittiğini görüyorum. O zaman buraya da C yazdığımda yani G C olarak çıkmış oluyor. Şimdi zaten GC'nin bakın pembe fonksiyonunda C sıfıra gitmiş. Dolayısıyla buranın sıfır olduğunu biliyorum. Onun dışında bu pozitif kısımda olduğu için zaten pozitif gelecek GB ve FB değerleri. Şimdi FB değeri buralarda bir yerde. Çünkü B büyük olduğu için B buralarda bir yerde olacak. GB değeri de yine aynı şekilde B burada olursa GB değeri budur. GB değerinin karşılık gelen kısmı bu. FB değerinin karşılık gelen kısmı da şurada bir aralıkta. Yani FB GB'den büyük olacaktır. O da GC'den büyük olacaktır. Yani arkadaşlar şu an Y büyüktür, X büyüktür, Z mi yaptık? Evet, Z, X, Y yani D şıkkı doğru cevap oldu. Beşinci sorudayız. AN geometrik dizi verilmiş. Olduğuna göre AN dizisinin 6. terimi kaçtır? Şimdi N yerine arkadaşlar geometrik dizi AN dizisinin 6. terimini soruyor. N yerine 1 yazalım. N yerine 1 yazdığım zaman A5 çarpı A6 çarpı A7 eşittir 8 üzeri 1 yazdık, 3 kere 1 3 1 çıktı 2. 8'in karesinden 64 gelmiş oldu. Şimdi bu bir geometrik dizi ise o zaman A5 ile A7'nin çarpımı A6'nın yani ortadaki terimin karesi olacağı için A6'nın karesi diyebilirim. Burada da A6 var. A6'nın kübü 64 gelmiş oldu. O zaman A6 da 4 olmuş oldu. A6'yı 4 olarak bulduk. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı. 6. sorudayız. Tablo verilmiş. AX kare artı BX artı C eşittir 0 denkleminin A, B, C gerçek sayıları değerlerine göre diskriminant durumları verilmiş. Buna göre M eksi N artı P işleminin sonucunun en büyük tam sayı değeri kaçtır diye soruyor. Şimdi diskriminant değerleri verilmiş. Birincisinde pozitif. O zaman birincisinden başlayalım.
B kare eksi 4AC idi. B 8. 8'in karesi eksi 4A M olarak verilmiş. C de 2 olarak verilmiş. Pozitif dediği için büyüktür 0. Buradan 64 eksi 8M büyüktür 0. 64 büyüktür 8M. M büyüktür 8 olarak bulunur birincisinden. Devam edelim. Negatif istiyor ikincisinde. B kare yani 4 kök 3'ün karesi eksi 4 çarpı A 3 C N. Negatif dediği için küçüktür 0. Buradan 16, 16 kere 3 48, eksi 12 karşıya atalım. 12n olsun. Yani n büyüktür 4'ten olsun. Bunu da bulduk. Üçüncüde de 0'a eşit diyor. O zaman B kare yani P kare eksi 4 A9 çarpı C'nin 0 olması, P kare eşittir 36. P de buradan 6 olması gerekiyor. Şimdi tamamdır. Peki bizden ne istiyor? M eksi N'yi istiyor. Şimdi o zaman 8 büyüktür M. N'yi de küçüktür olarak yazmak için eksi 4 büyüktür eksi n olarak yazarsak alt alta yazmış olabiliriz. Buradan da m eksi n küçüktür 4, yani 4 büyüktür m eksi n gelecek. Dolayısıyla arkadaşlar m eksi n en fazla ne olabilir? En büyük değeri 3 olabilir. Buraya 3 yazıyorum. Artı p, p de 6 idi zaten. Topladığımız zaman 9 olacak. Cevabımız B şıkkı gelmiş oldu. Evet, 7. sorudayız. Buna göre işlem sonucu nedir? Hemen başlayalım arkadaşlar. 1'e soldan yazacakmışız. F içinde F1'e soldana bakacağız. Artı F0'a sağdana bakacağız. Artı F5'e soldana bakacağız. Şimdi 1'in solundayız. 1'in solundan bakacağız. 1'e soldan yaklaştık, yaklaştık, yaklaştık ve durduk. 1'e gittiğini görüyoruz. 1'in yukarısından geldiğimiz için 1'e sağdandan geldik. Şimdi 1'e sağdandan geliyoruz. Geldik, geldik, durduk. Bir bakıyoruz 1, yani bunun cevabı 1 olarak karşımıza geldi. F0'a sağdan yaklaştığım zaman sağdan 0'a yaklaştım, yaklaştım ve durdum. 5'e gittiğini görüyorum. Şu kısmın cevabı 5 olacak. 5'e soldan, sol taraftan geleceğim. Fonksiyonla geldim ve durdum. Bakıyorum 5'e gitmiş. Şuna da 5 diyeceğim. Topladığım zaman 11 cevap olarak gelecek. Cevabım E şıkkı. 8. sorudayız. Fx fonksiyonunun sadece bir x değeri için limit yoktur. A gerçek sayısı kaç olamaz demiş. Evet, bir değeri kritik nokta olduğu için demek ki burada limit yoktur diyeceğiz. Yani birin sağı birin soluna incelediğimizde birbirine eşit olmaması gerekiyor. Birin sağı nedir arkadaşlar? Birden büyük değerler ax artı 4 fonksiyonudur. Ax artı 4'te 1 yazıyorum. A artı 4 olur. X1'e soldan gittiğim zaman 1'in sol tarafı birden küçük olan değerler x kare eksi ax artı 1 olacak. Buradan 1 yazdığımızda 1 eksi a artı 1, 2 eksi a olacak. Birbirine eşit olamaz. Bundan dolayı a artı 4 eşit değil 2 eksi a'dan. A'yı karşıya attım. 4'ü de karşıya atıyorum. Eksi 2 a eksi 1 olamaz. Cevabımız B şıkkı.
9. sorudayız. Richter ölçeği verilmiş. Buna göre depremin şiddeti verilen formülle hesaplanır. Bu formülde ML depremin şiddetini, A sismografın sapmasını, A0 depremin merkezinin uzaklığını kilometre olarak gösteriyor. Merkezi 60 kilometre olan uzaklıkta bir deprem şiddetini 5 olarak ölçen bir jeolog aynı sismograf sapmasını merkezi 600 kilometre olan bir depremde görmüş olsaydı bu depremin şiddeti ne olurdu? Peki. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Merkezi 60 kilometre, kilometreyi AO ile gösteriyormuşuz. Tamam. Yani şuraya 60 yazacağız. Birazdan şiddeti zaten ML idi, 5 yazacağız. A belli mi? Sismografi sapması onu bilmiyoruz. Onu bulacağız. O zaman birincisinde 5 eşittir logaritma A bölü 60 olarak yazacağız. Yani 5 eşittir logaritma A eksi logaritma 60 olarak yazabiliriz. Birinci denklemimizi bu şekilde yazdık. İkinci denklemimizde de ML eşittir merkezi 600 kilometre dediği için logaritma A'yı biliyor muyuz? Bilmiyoruz. A dediği sismografin sapması A diyelim. Bölü kilometrede 600. 600'ü yazmış oldum. Buradan da ML yani depremin şiddeti logaritma A eksi logaritma 600 olarak bulunacak. Şimdi neyi soruyor? Olan bir deprem görmüş olsaydı bu depremin şiddeti ne olurdu? Peki yani ML'yi bulmamız gerekiyor. O zaman bunları taraf tarafa yazıp çıkaralım ki logaritma A'dan kurtulalım o zaman. Peki bunun altına şunu yazıyorum. ML eşittir logaritma A eksi logaritma 600 diye ve çıkarma işlemi yapacağım. Eksi eksi bu artı oldu. Çıkarttığım zaman 5 eksi ML eşittir logaritma A'lar gitti. Buradan da logaritma 600 eksi logaritma 60 olarak geldi. Yani logaritma 600 bölü 60 geldi. 5 eksi ML olarak. 5 eksi ML neye eşit? Bunları sadeleştirdiğimiz zaman 10 olacak. Logaritma 10 da 10 tabanında 1 olduğu için ML'yi buradan 4 olarak çekmiş olacağız. Depremin şiddeti 4'müş demek ki. Cevabımız A şıkkı geldi. 10. sorudayız. Fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre A tam sayısı kaç farklı değer alabilir diye soruyor. Şimdi 3'e sağdan bakalım. 3'e sağdan gelen fonksiyon budur. 3'e sağdan eksi 1'de buluştu. O zaman 0'a soldan bakalım. 0'a soldan gelen grafik bu pembedir. Geldik 0'a duruyoruz. 1. 1 karşıya eksi 1 karşıya aldığım zaman limit x a'ya giderken fx'de 2 olması gerekiyor. Şimdi buradaki a tam sayısı kaç farklı değer alır? Yani limiti 2 olan hangi sayılar var? Kaç tane sayı var? Bunları bulacağız. Şimdi bakalım. Limiti 2 olan arkadaşlar bir kere buradaki sayılar limiti 2 olarak gelecek. Yani 1, 2, 0'a baktığım zaman 0'ın sağı ve solu farklı olduğu için 0 alamam. 1, 2'yi aldım. 1, 2, 3 de farklı, onu alamıyorum. Başka 6'ya bakın, sağ ve sol birbirine 2'de buluşuyor. Eşitleniyor. O yüzden bunu aldım. Başka bir de eksi 2'nin buluştuğu yer bakın burası. Yani eksi 5 sağı ve solu eksi 2'de buluşuyor. Demek ki eksi 5'i de alıyorum. Yani toplamda 4 farklı değer var. Cevabımız D şıkkı geliyor. Evet arkadaşlar, geldik testimizin ve bölümümüzün son sorusuna. Ahmet yapamadığı bir soru kitabından kesip öğretmenine sormak istiyor. Ahmet'in kesip öğretmenine götürdüğü soru aşağıdaki gibidir. Ahmet soruyu öğretmenine sorarken soruyu eksik kestiğini fark ediyor. Öğretmenim kusura bakmayın, şu an fark ettim, ben soruyu eksik kesmişim diyor. Aferin Ahmet. Öğretmeni ise Ahmet'e sorun değil, görünen bilgilerle soruyu çözebiliriz diyor. Buna göre Ahmet'in öğretmenine sorduğu bu sorunun doğru cevabı kaçtır? Evet, sorumuza bakalım. ABCD dikdörtgendir. BC, CE kenarları DE'nin iki katıdır. Buna göre tanjant alfa, alfa değeri de verilmiş. Kaçtır diye sormuş. Peki biz bunu öncelikle bir devam ettirelim. ABCD olduğu için şöyle bir dikdörtgen şekline getirelim. A, B, C, D demek ki sırayla yazdık. BC kenarı bir kere şu şöyle buluşacak. Bu da böyle bir yerde buluşacak arkadaşlar. Buluşturmuş olduk. Şimdi BC kenarı DE'nin, DE dediğimiz yer neresi? CE demek ki burası arkadaşlar. Peki DE dediğimiz yer bu. Burası tamam. CE'nin 2, CE bunun iki katı, tamam. O zaman buraya DE'yi arkadaşlar biz K diyelim. K dedik. EC de K olacak. Yok, EC 2K olacak ve BC de 2K olacak. Bunu da yazmış olduk. Tamamdır. Şimdi alfa verilmiş. Başka ne verilmiş? Buraya da x diyelim. Buraya da 90 derece dediğimiz zaman şu kısmı A ya da alfa artı x gelecek. Buraya da yazmış olduk. Bunun dışında şu kısım 2K ise bu kısım da 2K'dır. Şimdi buradaki üçgende bir şeyler bulabilirim. Tanjant alfayı soruyor. Ama biz tanjant alfa artı x'i bulabiliriz. Şuradaki üçgenden. Peki buradan tanjantın formülü neydi? Tanjant alfa artı tanjant x bölü 1 eksi tanjant alfa çarpı tanjant x'ti. Tamam. Tanjant alfamız bilmiyoruz. Tanjant x'imiz biliyoruz arkadaşlar. Tanjant x'imiz 2k bölü 3k. O zaman tanjant alfa artı 2 bölü 2k bölü 3k diyelim. 1 eksi tanjant alfa çarpı tanjant x. Tanjant x yine 2k bölü 3k yazmış olduk. Peki tanjant a artı x nedir? Tanjant alfa artı x karşı bölü komşu 2k bölü k'dır.
K'dır. Şimdi bu K'ları bir görmezden gelelim. Şunları bir silelim bakalım K'ları. Neler geldi? 2 eşittir tanjant alfa artı 2 bölü 3 1 eksi tanjant alfa çarpı 2 bölü 3. İçten dıştan çarpı yapalım. 2 eksi 2 çarpı 2 bölü 3 çarpı tanjant alfa eksi eşittir tanjant alfa artı 2 bölü 3. Buradan 2 kere 2 4 geldi. Karşıya atalım isterseniz. 4 bölü 3 tanjant alfa artı tanjant alfa 2 bölü 3'te sol tarafa attım. 2 eksi 2 bölü 3 geldi. 3 kere 2 6 2 çıktı. 4 bölü 3 eşittir. Buradan da 1 var. 4 bölü 3 artı 1'den 7 bölü 3 gelecek. 7 bölü 3 tanjant alfa gelecek. 3'ler giderse buradan tanjant alfa değerini 4 bölü 7 olarak buluruz. Bize tanjant alfa isteniyordu. O da 4 bölü 7 olarak çıktı. Evet gençler, bu testi de bitiriyoruz. Koskoca bir bölüm, hatta birçok bölüm geride kalmış oldu. Şimdi hızlıca artık en çok beklenen kısma türev integrale geçiyorum. Bundan sonrakiler biraz daha hızlı gelecek. Lütfen her testi detayına kadar inceleyin, irdeleyin, analiz edin. Benimle birlikte çözdüyseniz tekrar benimle birlikte bir gözden geçirin gençler. Çünkü türev integral sınavda yadsınamayacak kadar çok fazla soru gelen yer. Limit, türev, integral, trigonometride toplam 10, 12, 15'e kadar çıkabilir bu konular. Bundan dolayı önemli. Bir sonraki videoları, bir sonraki konuları daha detaylı, daha dikkatli dinlemenizi tavsiye ediyorum. Ben şimdi türev videolarına başlıyorum. Sizi de o videolara bekliyorum. Kendinize dikkat edin. Eğer videolarınızı beğeniyorsanız da beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone olmadıysanız hala abone olursanız da çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.